Happy birthday, Amma. Happy birthday, Amma.
Yaşlaryň marak maraklar bolsun. Uzun uzun yaş versin. Hocalygyň bilen bile, eriň bilen bile, beçeleriň hemmäňiz. Может, menem, meniň hem ýaşyma baryň, meniň ýaşymdan hem ötde gidiň. Ýaşlaryňyz maraklar bolsun.
Oldu.
Boldy.
Hoş. S dnем рождения поздравляю. Hudaýjanym janyň sag bolsun. Wagtymyz hoş bolsun. Nime arzuw niýetlerimiz bolsa birlikde ýeteli. Şunuňkitek <clears throat> beçeleriň üstünde Hawa, meniň ýanymda. Sen beçelere baş bolup ýüre, men saňa baş bolup ýüreýin. Uzyn uzyn ömürler, jan saglyk. Hudaýjanym hemişe şunuňkitek günleri görmek nesip etsin. Hasana beýimin gelinleriniň ýagşylygyny görmek nesip etsin. Lolan durmuşa çykarmak nesip etsin. Hudaýjanym, Hudaýyň bere ýaşyny ýaşaly, saglygy bilen bile. Seviyorum.
Tilla, Ruhiya, yaşların kutlu olsun. Hudaýjanym 120 yaş versin. Yanında beçeleriň hem uzun uzun yaş versin. Beçeleriň hem seninki kar buğa olup mola olup yürüsünler. Bizler begenemiz. Sizlerin yaşınızın doğanı Hemmenize gücü kuvvet versin, can sağlık olsun.
С днем рождения, Ruhiya, ýaşyň kutly bolsun. Huda saňa uzak ýaş bersin. Beçeleriň ýagşylygyny görüp ýaşaňlar. Ukem bilen bileýine, bileýine garraňlar. Nime arzuw niýetleriňiz bolsa, arzuw niýetleriňize ýetiňler.
У тебя сегодня день рождения. Тосты, песни, праздник, поздравления. Но дороже всех подарков для тебя.
Ýeňňe ýaşyňyz uzyn bolsun, janyňyz sag bolsun, Tillakam bilen bile-bile garraňlar, beçeleň ýagşylygyny görüňler. Pozdravlyayu.
Ruhiyajan, Tilla uka ýaşlaryňyz kutly bolsun. Uzak uzak ýaş, geň döwlet. Hudaýjan beçeleriňiziň ýagşylygyny görüňler. Enam atam doganlaryň, komy garyndaşlaryň, kaýynlaryň hemişe ýanyňda bolsun. Sen bizeň gelinimiz emez, doganymyz tek. Hudaýjan hemme ýagşy dilekleri edemiz. Hudaýym kazançlaryňyzyň huzurlaryny görmegem nesip etsin. Nesip bolsa Hudaýjan ýagşy günlerde görüşeli.
Obşim hemme ýagşy niýetleri, arzuwlary dilimiz Jok Geznäň, Mamur, Farruh, Bahram hemmesiniň adyndan pozdravit edemen. Ýagşy göremiz sizleri. Öpdüm.
Happy birthday Amma. Happy birthday Amma. Ruhiya opa s dnем рождения. Hudaýjanym hiç ýaş beremizem saglykda, agzybirlikde maşgalaňyz bilen bile beren bolsun Hudaýym. Hemişe gülen ýüzüňiz solmasyn. Hudaýjanym hemişe ýagşy günlerde görüşmek hemmämize nesip etsin inşallah.
Canım kızım, yaşın kutlu olsun. Sağlıklı yaşlar olsun. Allajan hiç yaş verme sen sağlığı bilen yaşa. Güler yüzün hiç kaçan solmasın. Kayın boylarına mehirli ol. Kocan bilen Hudaýym bir ýassykda ýaşlan kızım. Yeter ki ben sizlerin hiç kaçan yaman günlerinizi görmeyin. Hemişe agzybir yaşamaklaryňyzy dilemem sizlerden. Beçileriňem bilimli, okuwly bolsunlar. Sizlerem can saglyk bersin. Tillajan bilen bir ýassykda ýene ýaşlanyň janym kızım. Uzak ömürli, giň döwletli, beçileriň, nebereleriň ýagşylyklaryny gör kızım. Kaýynlaryňa wepaly bol. Hiç kaçan hiç kaçan kaýynlaryňdan uzak bolma. Elmydama sevil.
Doğan günüňiz bilen doğan günüňiz kutly bolsun ene.
Ene men sizden ýagşy göremen. Köp erden sizin ýaşyňyz özüňem. Sizi wapşi ýagşy göremen.
Happy, davay aýdaly.
Happy
birthday nene. Happy birthday nene. Happy birthday, happy birthday, happy birthday nenem. Daha çal bunu. Yaşın kutlu bolsun nene.
Men sizi ýagşy göremen.
Bye bye.
Bye bye ene. Happy birthday amma. Happy birthday amma.
Mamitom happy birthday. Nime niyet eden bolsaňyz, nime arzuw eden bolsaňyz şolaryňyza Hudaýjanyň özi ýetdirer. Bizler hem şunuňda aklady ösdüreniňiz üçin dedeme hem size hem spasiba. Ýenem şunuňda gidermiz-de normalny beçele bolup, normalny okuwly, bilimli, namazly beçele bolup ösüp gidermiz-de siz bilen dedemiň aýzady bilen, saýasy bilen. Ýenem ýaşyňyz kutly bolsun. Doğan günüňiz bilen ýaşyňyz kutly bolsun ene.
Happy birthday to
you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Ýaşyňyz kutly bolsun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apa doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yılların olsun inşallah. Ne dileğin varsa inşallah hasıl olsun. Seni seviyoruz. Seni çok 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 seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun.